Yukarıda verilen tablet ve abide gibi eserleri inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada Kültepe tabletleri ve Mısır dikili taşları ve bir de Orhun abideleri verilmiş. Abideleri inceleyen bu bilim dalına epigrafi denir. Hieroglif resim yazısına verilen isimdir. Heraldik armalar bilimi, nümizmatik para bilimi, arkeoloji ise kazı bilimidir. Bu durumda C seçeneği epigrafi doğru cevaptır. Bu özellikler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bir yıl 354 gündür. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye göçünü başlangıç olarak sayar. Hz. Ömer döneminde oluşturulmuştur. Mezopotamya uygarlıkları tarafından bulunmuştur. Evet, bu özellikler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bu özellikler hicri takvimli, ay yılı esaslı bir takvim olan hicri takvimle ilgilidir. Diğer takvimlere baktığımızda miladi takvim güneş yılı esaslıdır. Miladi takvimin ilk halini bulan eski Mısırlar, geliştiren, son şeklini veren Romalılar olmuş. 12 hayvan Türk takvim, Türklerin kullanmış olduğu güneş yılı esaslı bir takvimdir. Celali takvim Büyük Selçuklu Sultan Celaleddin Melikşah döneminde Ömer Hayyam başkanlığındaki bir heyet tarafından hazırlanmış güneş yılı esaslı bir takvimdir. Rumi takvimde Osmanlılar döneminde yapılan, mali amaçlı yapılan güneş yılı esaslı bir takvimdir. Bu durumda E seçeneği hicri takvim doğru cevaptır. Atatürk tarih milletin hafızasıdır demiştir. Buna göre Atatürk'ün durumlarından hangilerini savunduğundan söz edilebilir? Evet, buna göre Atatürk'ün bir, tarih sayesinde geçmişten ders alındığı. Evet, bunu savunduğundan söz edilebilir. Niye? Çünkü tarih milletin hafızasıdır. Demek ki o zaman tarih sayesinde geçmişten ders alındığı, bundan söz edilebilir. İki, tarih öğrenmenin gerekliliği. Evet, aynı şekilde bunu da savunduğuna söz edilebilir. 3. Tarihin incelenmesinin sınırlı olması gerektiği. Hayır, bunu savunduğundan söz edilemez. Buna göre durumlarından hangilerini savunduğundan söz edilebilir diye sorulduğu için 1 ve 2 B seçeneği doğru cevaptır. Tarih bilimiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Evet. A. İnsanların faaliyetlerini inceler. Doğru. Tarih bilimi. B. Araştırmalarını deney ve gözlem metodunu kullanır. Hayır. Tarih bir sosyal bilim olduğu için tarihi olaylar geçmişte kalmıştır. Dolayısıyla tarihi olayların deneyi, tekrarı ve gözlemi mümkün değildir. Onun için buna ulaşılamaz. C. Diğer bilim dallarından yardım alır. Evet. D. Araştırmalarını belgelere dayandırır. Evet, tarihçinin çünkü laboratuvarı arşivlerdir. Onun için araştırmalarını belgelere dayandırır. E. Geçmişte meydana gelmiş olayları araştırır. Evet. Bu durumda tarih bilimiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sorulduğuna göre B seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi tarih araştırmalarında kullanılan yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilemez? Evet. A. Kil tabletler yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilebilir. B. Ankara Antlaşması metni yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilebilir. C. Osmanlı padişah fermanları gösterilebilir. D. Gazeteler aynı şekilde gösterilebilir. Ancak menhir ve dolmenler yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilemez. Menhir ve dolmenler işte geçmiş toplumlardan kalan işte bir yönüyle anıt mezarlardır. Dolayısıyla bu yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilemez. Bu durumda E seçeneği menhir ve dolmenler doğru cevaptır. Tarihi olaylar belli zamanda aynı insanlarla ve aynı yerde bir kez yaşanır diyen bir tarihçinin yargılarından hangilerini savunduğundan söz edilebilir? 1. Tarih tekerrür etmez. Evet, bunu savunduğundan söz edilebilir. Çünkü tarihi olaylar belli zamanda aynı insanlarla ve aynı yerde bir kez yaşanır ifadesinde buna ulaşılabilir. 2. Tarihsel olaylarda deney ve gözlem yapılamaz. Evet. Ve 3. Tarihi olaylar dinamiktir. Hayır. Buradan bu ifadeyle tarihi olayların dinamikliğinden söz edildiği söylenemez. Bu durumda 1 ve 2 D seçeneği doğru cevaptır. Bir yerleşim biriminde yapılan kazılarda, mezarlarda günlük yaşamla ilgili eşyalara rastlanılmasıyla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Ölümden sonra yaşama yani ahiret inancına sahiptirler. Ölümden sonra yaşama inanılmıştır. Doğru. Ama burada mezarlarda günlük yaşamla ilgili eşyalara rastlanması tarım yapıldığının bir kanıtı değildir. 3. Tek tanrılı dinsel anlayış vardır. Bunun da kanıtı olduğu söylenemez. Bu durumda bir yerleşim yerinde yapılan kazılarda, mezarlarda günlük yaşamla ilgili eşyalara rastlanması ile ilgili olarak yargılanan hangilerine ulaşılabilir diye sorulduğuna göre yalnız bir A seçeneği doğru cevaptır.
Tarih bilimi siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel gibi konuları inceleyerek geçmişi bizlere çok yönlü sunmaya çalışır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bir konu olarak gösterilebilir? Evet, burada kavimler göçü evet, sosyal bir konu olarak gösterilebilir. Niye? Çünkü kavimler göçü sadece Avrupa Hunlarının batıya doğru bir ilerleyişi değil, önlerine çıkan Germen kavimlerinin de Roma topraklarına doğru göçe zorlaması ve Avrupa'nın sosyal yapısında da ciddi anlamda değişimlere neden olduğu bir hadisedir. Onun için kavimler göçü doğru cevaptır. B. Kadeş Barış Antlaşması siyasi bir olaydır. İstanbul'un fethi askeri bir olaydır. Yazının icadı kültürel bir olaydır. Cumhuriyet'in ilanı ise siyasi bir olaydır. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi sosyal bir konu olarak gösterilebilir diye sorulduğuna göre A seçeneği kavimler göçü doğru cevaptır. Tarihsel süreçte tek tek meydana gelen değişimlere olay denir. Olgu ise aynı türdeki olayları bütün olarak anlatmak için kullanılan kavramdır. Olgu, olaya göre daha soyut ve geneldir. Olayı olgudan ayıran en önemli özelliklerden biri başlangıç ve bitişin belli olmasıdır. Evet, olayı olgudan ayıran en önemli özelliklerden biri başlangıç ve bitişin belli olmasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin olay kavramına örnek olduğu söylenemez? Birinci Dünya Savaşı evet bir olaydır. Fransız İhtilali bir olaydır ama Türkiye'nin çağdaşlaşması ise bir olay değil, bu bir olgudur. Lozan Barış Antlaşması bir olay, başlangıcı ve bitişi belli. Baba İshak İsyanı yine aynı şekilde bir olaydır. Ama Türkiye'nin çağdaşlaşması ise olay kavramını örnek olarak gösterilemez. Bu çünkü bir olay değil, bir olgudur. O nedenle C seçeneği Türkiye'nin çağdaşlaşması doğru cevaptır. Tarihi olayın geçtiği döneme ait her türlü belge birinci elden kaynak denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin birinci elden kaynak olduğu söylenemez? A. Tanzimat Fermanı, evet birinci elden bir kaynaktır. B. Evliya Çelebi Seyahatnamesi birinci elden bir kaynaktır. C. İstiklal Madalyası da yine aynı şekilde birinci elden bir kaynaktır. D. Lidya parası da aynı şekilde birinci elden kaynaktır. Ancak E. İlber Ortaylı'nın Seyahatname adlı eseri ise birinci el kaynaklardan hazırlanarak yazılmış ikinci el bir kaynaktır. O nedenle E seçeneği doğru cevaptır.
Bir tarihi olayın en belirgin şekilde belirtilmesi için gün, ay ve yılın verilmesi gerekmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? A. Türkiye Temmuz ayının birinde Milletler Cemiyeti'ne girdi. Tamam, Temmuz ayının biri ama hangi yıl? 1932 olduğu verilmemiş. B. Kanuni Sultan Süleyman 16. yüzyılda hüküm sürmüştür. Yani burada bir yüzyıllık bir zaman dilimi, dolayısıyla çok da belirgin olduğu söylenemez. Ve C. Lozan Barış Antlaşması Temmuz ayının 3. haftasında imzalanmıştır. Tamam ama hangi yıl? Yıl belli değil. Ama D. Osmanlı Devleti 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'na girmiştir. Evet, 1914 yıl deyince sonuçta 365 günü içine alan bir zaman dilimi. Dolayısıyla diğerlerine göre daha belirgin olduğu söylenebilir. E. Türkler tarihi devirlere 7. yüzyılda geçmiştir. Gene burada 100 yıllık bir zaman dilimi söz konusu. Bu durumda D seçeneği Osmanlı Devleti 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'na girmiştir. Doğru cevaptır.